Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kanalımda bulunmayan bir yemeği e, kanalımda yapıp da video, video atmak istiyorum arkadaşlar. Barbunya pilaki yapıyorum. Bir tane orta boy soğan. Onu güzel güzel böyle kestim. Bir yemek kaşığı salça ve artı e, yarım çay bardağı çiçek yağı ve bir yemek kaşığına yakında tuz kullandım arkadaşlar. Ve onu yavaş yavaş böyle kavurmaya başladım. Evet arkadaşlar, fazla e, büyük bir tencere yapmıyorum. Küçük bir tencere kullanın çünkü evde herkes barbunya, barbunya pilaki sevmiyor arkadaşlar. E, yarım kilo haşlanmış barbunyam var kenarda, onu kullanacağım arkadaşlar. Evet, yarım kilo haşlanmış pilakim var arkadaşlar. Onu attım. Pardon, <laughs> yarım kilo haşlanmış barbunya var. Onu da attım arkadaşlar. Ondan sonra böyle harika oluyor arkadaşlar. Havuç falan da kullanmayacağım çünkü bizim hanımefendimiz havuç falan da istemiyor. Sade olsun dedi. Ee, sıradan klasik bir barbunya pilaki yapıyorum. üç bardak da sıcak su attım ve kaynamaya bıraktım arkadaşlar. Biraz sonra da bir on dakika içinde barbunya pilakim hazır olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, barbunya pilakim şu anda hazır oldu. Fokur fokur kaynıyor ve altını söndürdükten sonra dinlenmeye bırakıyorum. Selamlar, sevgiler şimdilik. Evet, ocağımın altını söndürdüm. Yeni bir yemek tarifiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selamlar, sevgiler.